Gizli bölge lokasyonuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Üçüncü bölge, dör, dördün, üçüncü bölge dördüncü bölüm. Puzzle'ları ve astrobotları topladık. Gizli bölge kaldı. Kaplıca dövüşünde. Şimdi gizli bölgeye gidiyoruz. Hop hop hop. Yuhuu. Özelliğimizi alalım. Suya girdi mi kendi çekiyor suyu. Sünger. Allah Allah Allah, çekilin. Tekrar dolduralım suyumuzu. Düz devam ediyoruz. Tekrar suya. Buradan devam. Bölümde gitmeniz gereken yer. Bu alana geldiğinizde de ikisini de söndürelim. Sağdan süngerlerin buradan devam. Bunları söndürün, atmasınlar. Buradan ileriye gitmiyoruz. Burada suyumuzu doldurup buradan sağ tarafa, buradan ağacın üstüne. Sağdan, buradan içeri. Bunu öldüremiyoruz herhalde. Vidalarını söküyoruz bu şekilde. Beni birkaç kere öldürdü arkadaşlar, bilginiz olsun. Gizli bölgeye de bu şekilde ulaşabilirsiniz. Buradan bu bölümde gizli geçidini açmış olduk. Gamepad bizi hiç bırakmıyor ya. Kayıp Galakside bir bölümümüz daha açılmış oldu. Bunları en son kayıt altına alacağız. Bu şekilde burayı da açtık arkadaşlar. Bir sonraki gizli bölgede görüşmek üzere. Hoşça kalın.